Herkese tekrardan merhaba. Bugün güzel bir gün ve daha iyi bir manzara için Green Forest'teyiz. Yeşil Orman isimli bu bölge gerçekten harika bir yer. Neyse hemen konumuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte işleyeceğimiz dersimiz olan Yeni başlayanlar için Borsa Terimleri videomuzda size daha kolay anlatım için yardımcı olacağım. İyi dinlemeler. Eğer borsada gerçekten tam anlamıyla kar etmek istiyorsanız, borsa hakkında bilmeniz gereken bazı terimler var ve bu videomuzda borsada en fazla kullanılan terimleri ve bunlar hakkında kısa kısa açıklamalar yaparak anlatacağım. Öncelikle borsanın tanımını yapmakla başlayalım. Borsa, insanların hisse senedi alım ve satım yapabildiği bir platformdur. Hisse senetleri, ait oldukları şirketlerin maddi kaynaklarını simgeliyor. Borsadaki hisselerin alım satımındaki amaç, para kazanmaktır, yani kar elde etmektir. Şöyle düşünün, bu bir örnektir. Apple şirketine ait bir hisseyi 100 dolara alıyorsunuz ve bu, birkaç ay veya birkaç hafta içinde 200 dolara yükseldiğini düşünün. Elinizde olan bir lot yani adet hisseyi sattınız ve aradaki karınız borsada hisse alım satımı yaparak elde ettiğiniz para olur. Fakat, diyelim ki 100 dolara Apple şirketinden bir hisse aldınız ve bu 50 dolar seviyelerine düşmeye başladı. O zaman devreye sabrınız girmeli ve satmamalısınız. Fiyatı düştü diye üzülmeyin. Apple gibi kaliteli bir şirket düştüğünün katları kadar yükselme gösterir. İyi bir şirket hisse seçimi, iyi bir araştırma, ayarladığınız belli bir miktar para yatırımı ve kazanç. Bu kadar. Hisse alım satımı yapılırken, borsada, menkul kıymetler endüstrisi için özel bir jargon kullanılır parantez içerisinde. Jargon, belirli bir meslek ya da topluluğu paylaşan, aynı ilgi alanları ve aynı geçmişe sahip kişilerin ortak dil kullanımı demektir ve bazı sözlüklerin verdiği tanımlar ise jargon sözcüğüne aşağılayıcı bir anlam yükler. Anlaşılması güç, bozuk dil ve argo gibi, borsaya yeni başlayanların borsa terimleri hakkında bilgisi olması, borsa ile ilgili konulara daha çabuk hakim olmasını sağlar. Geç kalmadan ilk terimimizi öğrenelim. Birinci terim, portfolyo, diğer adıyla portföy, bir yatırımcının sahip olduğu yatırımlar, o yatırımcının portföyünü oluşturur. Bir portföyde en az bir hisse senedi olmalıdır. Bir portföyde sonsuz miktarda hisse senedi ya da menkul kıymet de bulunabilir. İkinci terim, açığa satış, sahip olunmayan menkul kıymetlerin ödünç alınmak sureti ile satılmasıdır. Hisse senedi alımı yapmaktan farklıdır. Hisse senedi alırken düşük fiyattan alınır, yüksek fiyattan satılır. Aradaki fark karınız olur ve elinizde size ait olan, sizin aldığınız hisse senetleri bulunur. Açığa satış işlemi ise, elinizde size ait olmayan yani ödünç bir hisse senedi alırsınız, yüksek fiyattan alınır ve düşük fiyattan satılır, aradaki fark ise karınız olur. Üçüncü terim, alış fiyatı, bir finansal ürün için yani hisse senedi gibi, alım yapılabilmesi amacıyla sunulan fiyattır. Diğer bir örnekle, alış yaparken iki seçeneğiniz vardır. Birincisi alış fiyatı, ikincisi ise açık arttırma fiyatı şeklinde. Örnek verelim, almak istediğiniz hissenin güncel fiyatı 1 Türk lirası ise, açık arttırma ile 0,90 kuruşa kadar düşüyor, gibi. Dördüncü terim, aracı kurum, sermaye piyasası faaliyetinde bulunmak üzere, Sermaye Piyasası Kurulu yani SPK Tarafından aracılık yetkisi verilmiş anonim ortaklıklardır. Sürekli borsada, Forex'te ve Viop'ta yatırım yaparken bu işlemlerin bir aracı kurum vasıtasıyla gerçekleştiğini duyarsınız. Bu zamana kadar hep vurguladığımız gibi aracı kurumlar oldukça önemlidir ve bu konuda doğru seçimler yapmanız sonucu büyük oranda etkiler. Borsada aracı kurumların görevleri oldukça fazladır. Müşterinin alım satım emirlerinde aracı kuruma duyduğu güven, sağlıklı bir yatırımı beraberinde getirir. Bu sayede birikimler en doğru şekilde değerlendirilir ve işlemlerde güven esas alınır. Aracı kurumu basit bir örnekle açıklamamız gerekirse, menkul kıymet ihraç edip fon talep edenler ile menkul kıymetler karşılığında fon arz edenler arasında ilişki kurulmasına öncülük etmek, menkul kıymetleri elinde bulunduranlar arasında aracılık etmektir. Beşinci terim, arz ve talep. Birincisi arz, sunmak veya daha basit bir anlamda satıyor olmak anlamında gibi. Bir finansal ürün için o anki cari fiyattan satışa sunumdur. Arz, kısaca sunmak anlamını taşır. Arz, mal veya hizmetlerin belirli bir piyasada, belirli bir zamanda ve belirli bir fiyattan satışa sunulmasıdır. Pazarlarda, marketlerde, mağazalarda sunulan ürünler gibi. İkincisi talep. Talep, satın alma isteği demektir. Satın alma arzusunu ve isteğini yansıtır. Ancak her istek ve arzu talep anlamına gelmez. Bir isteğin ekonomik anlamda talep olması için yeterli satın alma gücü ile desteklenmiş olması gerekir. Alım gücü yüksek olan kişinin araba alma isteği bir taleptir. Ancak alım gücü olmayan kişi için böyle bir istek hayal veya amaç olabilir. O halde talep, belirli bir piyasada, belirli bir zamanda, belirli bir fiyattan satın alınmak istenen ve satın alma gücü ile desteklenen mal ve hizmet miktarıdır. Kişilerin tek tek taleplerine kişisel talep, kişisel taleplerin toplamına ise piyasa talebi denir. Altıncı terim, brüt takas. Brüt takas uygulaması, hisse senetlerinde sadece nakit işlemi ile işlem yapabileceği bir uygulamadır. Brüt takas genel olarak SPK tarafından kısa zamanda, yüksek volatilitenin yapıldığı hisselere getirilir. Volatilite, herhangi bir piyasa endeksi için getirilerin dağılımının istatistiksel bir ölçüsüdür. Çoğu durumda, volatilite ne kadar yüksek olursa, varlıklar da bir o kadar riskli olur. Volatilite, genellikle bir varlığın değerindeki değişikliklerin büyüklüğüyle ilgili belirsizlik veya risk miktarını ifade eder. Daha yüksek volatilite, bir varlığın değerinin potansiyel olarak daha geniş bir değer aralığına yayılabileceği anlamına gelir. Bu, varlığın fiyatının kısa bir süre boyunca her iki yönde de önemli ölçüde değişebileceği anlamına gelir. Düşük volatilite, bir varlığın değerinin çarpıcı bir şekilde dalgalanmadığı ve daha istikrarlı olma eğiliminde olduğu anlamına gelir. Yedinci terim, destek ve direnç. Destek, alçalan bir fiyat grafiğinde fiyatların geçmeyi zorlanacağı seviyeye verilen isimdir. Bir diğer şekilde, destek ve direnç kavramları sadece forex piyasalarında değil finansal piyasaların tümünde kullanılan bir teknik analiz kavramıdır. Genel olarak destek, fiyatlardaki düşüşün durmasının beklendiği seviye olarak açıklanabilir. İkinci madde direnç seviyesi, yükseliş trendinde olan bir ürünün fiyatının artık belirli seviyeler üzerine çıkamaması durumudur. Bu seviyelerde alımlar zorlanırken, satım isteği ise fazlalaşır ve fiyattaki yükseliş yönü değişmeye başlar.
8. terim, hisse senedi, anonim ortaklıklarca ihraç edilen ve anonim ortaklık sermaye payını temsil eden kıymetli evrak niteliğinde senetlerdir. Hisse senedi, sermaye şirketlerinin ortaklarına sermaye paylarını belgelendirmek amacı ile verdikleri kıymetli evraklara denir. Borsa İstanbul'da pay işlemleri olarak adlandırılan, halk dilinde hisse senetleri işlemleri olarak bilinen yatırım aracında, yatırımcılar Borsa İstanbul'da şirket hisselerini satın alarak, diledikleri şirkete ortak olabilirler. Satın alınan pay hissesi oranında, şirketin sermayesini temsil eden paylar yatırımcıların aynı zamanda şirketin yönetimine katılma, oy kullanma, kar payı alma ve sermaye artırımlarına katılabilme hakkı vermektedir. 9. terim, menkul kıymetler, ortaklık veya alacaklılık sağlayan, belli bir meblağı temsil eden, yatırım aracı olarak kullanılan, dönemsel gelir getiren, misli nitelikte, seri halinde çıkarılan, ibareleri aynı olan ve şartları SPK nezdinde belirlenen kıymetli evraktır. Kıymetli evrağın tanımı, senetten doğan hakkın, senetten ayrı olarak beyan edilemeyeceği ve başkalarına devredilemeyeceği, hak ile senedin birbirine sıkı sıkıya bağlı olduğu senetlere, kıymetli evrak denir. Kıymetli evrak, bir hakkın aracı değil, hakkın unsuru olarak kabul edilmektedir. Hak böylece senede bağlanarak, bir yandan tedavül kolaylığı sağlanırken, diğer yandan şekil şartları ve tekeffül hükümleri ile de güvenlik ihtiyacı güdülmektedir. Birer kıymetli evrak olan para, emtia ve pay senetleri tedavül ve güvenliği en iyi şekilde sağlarlar. Kıymetli evrak, hakkın senede bağlı olduğu ve hakkın senetsiz olarak ileri sürülemediği ve devrinin mümkün olmadığı, içerdikleri hakkı temsil etmeleri bakımından, bizatihi bir değer ifade eden senetlerdir. 10. terim, mum çubuğu, grafik gösteriminde kullanılan temel şekillerden biri. Dönem içinde fiyatın açılış, kapanış, en düşük, en yüksek ve fiyat yönü bilgisini bir arada sunar. Mum grafikleri, yatırımcıların güçlü, hesaplanmış alım-satım planları oluşturmalarına yardımcı olabilecek bir ton bilgi içerir. Peki bu bilginin lehinize çalışmasını sağlamak için neye ihtiyacınız var? Cevabı çok basit, iyi bir dinleyici olup, işlerin nasıl yürüdüğünü anlamakta gizli. Yatırımda daha yeniyseniz, muhtemelen en basit ve en korkutucu çizgi ve çubuk grafiklerine bakarak işe başlamışsınızdır. Ancak, piyasayı daha iyi anlamaya başladığınızda, hisse senedi grafiği analizlerini repertuarınıza eklemek için harika bir araç daha mevcut. İşte onlar vazgeçilmez, mum grafikleri. Genel olarak her yerde duyabileceğiniz ve ortalama olarak kullanılan terimlerden sadece 11'ini anlattık sizlere. İlerleyen zamanlarda diğer terimleri de videolarımız arasında görebilirsiniz. Fazla zamanınızı almamak için videoyu kısa tutuyoruz. Hemen 11. terimi anlatmaya geçelim. 11. terim, indikatör, geçmiş verilerin değerlendirilmesiyle, gelecek fiyatların tahmini için, matematiksel yöntemlerle sonuç üreten teknik analiz araçlarına verilen genel isim. Teknik göstergeler de denilmektedir. Daha kapsamlı anlatmak gerekirse, indikatörler, teknik analiz göstergeleri indikatör olarak da adlandırılır. Hisse senetleri ile ilgili al ya da sat sinyali vererek yatırımcılara yardımcı göstergelerdir. İndikatörlerin hesaplanmasında fiyat verileri ve hacim verileri kullanılır. Tek başlarına alım satım için kullanmak her zaman doğru sonuçlar vermeyebilir. Fakat çok fazla indikatör kullanmak da yanlış sonuçlar doğurabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Borsa eğitiminizi tamamlamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bilgi her şeydir. Gülümseme gülümseme.